Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pasta malzemeleri aldım. Göstereyim. Böyle iki tane krem şanti, bir tane de pastacı kreması aldım. Yani pasta kreması. Bu arada burada açık olduğuna bakmayın. Kalite kontrol önemli. Şöyle bir tanesi vanilya, bir tanesi kakaolu. Bu önemli. Burada da <laughs> gösteriyorum işte. <clears throat> Kalite kontrol dediğim gibi. Bütün malzemeler. 3 tane puding aldım kakaolu. Niye vanilyalı aldım bilmiyorum. Vanilyalı da sevmem aslında ama neyse. Çikolata sos, kakao, pudra şekeri aldım. Üstüne serpince çok güzel duruyor. Bütün malzemeleri de gösteriyorum. <clears throat> Arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın. Ondan sonra geçiş olmazsa olmaz. Bu arada vanilya çok güzel. Sonradan baktım tadı çok güzel. Çünkü ilk yediğimde beğenmemiştim hiç. Ama sonradan çok beğendim. Çikolata sosu kakao gösteriyorum. Bu şekilde. Bu da pastacı kremaları. Tamam, bu kadar. İşte evet. Şimdi burada ne yapıyorum anlamadım ben de. Çok güzeller ama yani şöyle kadar. Neyse, burayı bir topluyorum önce. Bakın burada ben de neredeyse çığlık atacağım. Çünkü böyle buğdaylar falan var. Neyse, şu poşeti altı sıkıştırmaya çalışıyorum. Sonradan düzenleyeceğim tabii ki. Burada öyle gözükebilir. Fişi kalmıştı. Onu koydum blender'ın. Burayı sonra düzelteceğim tabii ki. Şimdi bunu da tezgahın üstüne koydum şimdilik. <laughs> Her neyse, açıyorum. Burayı biraz sileceğim. Sileceğim. Şu anlık size göstereyim. Şu bezleri falan sirkeliyorum. Yani şu buğdaylar ne? Hepsinin öne gelmesi için uğraşıyorum da hepsi arkaya gidiyor. Sonra sinir oluyorum ben de. Sonra bu şekilde temizledim. Pudinglerimi yerleştiriyorum. <clears throat> Sonra kakaolu pudinglerimi yerleştiriyorum. Buraya evet, yanına da çikolata sos ve kakaoyu koyuyorum. Sığmıyor o yüzden. Acaba bunu üstüme koysaydım. Neyse ya, böyle iyi. Sonra pasta kreması, krem şantileri de koyuyorum. Evet, pudra şekerimi de koydum, bu kadar. Bu arada hem kek aldım. Yani o hazır satılan pandispanyalar, bir de kontrol <laughs> ediyorum. Pandispanyaları falan arıyorum. Bu kadardı arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Bye.